İnsanlara güvenmek neden bu kadar zor? Kimseye güven olmaz derler. Gerçekten doğru mu? Siz de etrafınızdaki herkese şüpheyle mi yaklaşırsınız? Ben insanlara güveniyorum güzel insanlar. Neden ve nasıl güveniyorum size anlatacağım. Yakın zamanda Fas seyahatinden döndüğüm için bol gezmeli ve bol hikayeli bir bölüm sizi bekliyor. Hikayeler çok olunca bugün size bahsedeceğim teknik bölüm sonuna kaldı. O yüzden sona kadar bana eşlik etmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Geçtiğimiz iki hafta boyunca Fas'taydım. Şu an bana Fas'a dair seni en çok ne etkiledi diye sorarsanız size şunu söylerim. Faslı insanların samimiyeti ve yardımseverliği. Birkaç arkadaşımla birlikte Fas'ın kuzeyindeki Mavi Şehir isimli kasabayı gezmeye gittik. Böyle duvarları masmavi, Şirinler Köyü'nü andıran küçücük ama çok sevimli bir yerdi. Orada sokaklarda rastgele gezinirken değerli taşlar satan bir dükkana girdik. Taşlar bakarken dükkan sahibi şöyle dedi. Bir şey almanıza gerek yok ya. İçeri girip rahat rahat bakın. O öyle deyince biz de böyle bir rahatladık. Başladık giderken sahibiyle sohbete. İsmi İbrahim'miş ve değerli taşlar aramakta tutkusuymuş. Bize taşları anlatırken birden böyle arkadaşları geldi ve kapının önüne dört beş tane minik tabure attılar. Hemen bizi de davet ettiler tabii ve o böyle küçücük dükkanın önünde o küçücük taburelerin üstünde yerimizi aldık. Arkadaşlarının birinin karısı tazecik pişi yapmış, bize pişilerden ikram ettiler. Sonra Fas'ın meşhur nane çayı var. Ondan ikram ettiler. Yani yediğim en iyi pişiyi Fas'ta yediğimi söylersem abartmış olmam sanırım. Biraz sohbet, biraz yeme içme, biraz Arapça müzikler açtılar, dans bile ettik oracıkta. Taşlara bakalım diye girdiğimiz dükkandan bayağı bir deneyimle çıktık. İbrahim bizi düzenlediği değerli taş turlarına ücretsiz davet etti. Yani o kadar canlandı ki sanki ne zamandır tanışıyormuşuz gibiydi. Oradaki o İbrahim'in ve arkadaşlarının samimiyetleri, cömertlikleri gerçekten kalbimizi ısıttı. Mavi Şehir'den sonra rotamız Fes. Fes'e gittik. dört saatlik bir otobüs yolculuğunun sonunda Fes'e vardık. Otobüs durağından otele taksiyle gitmemiz gerekiyordu ve saat gece on biri geçti. İngilizce bilmedikleri için taksilerle bir türlü anlaşamadık yine. Taksici sanıp böyle bir iki çocuğa bir şeyler sorduk. Onlar da halimizi anla-, anlayıp bize yardım etmeye başladılar. Kendi telefonlarından otelimizi arayıp otel görevlileriyle taksicileri konuşturdular. Oteldekilerden bizi taksilerin bıraktığı yerden almasını bile rica ettiler. Yani hiçbir karşılık beklemeyen bu iki genç çocuk sayesinde taksicilerle anlaşabildik ve otelimize sağ salim vardık. Fes'ten sonra son rotamız Marrakeş'ti. Marrakeş'te Burası pazar gibi bir yer. Marrakeş'te otelde böyle kahvaltı ederken birden garsonlardan biri yanıma geldi ve telefonuma bakmak istediğini söyledi. Şöyle bir telefonu gösterdim. Gösterince şey dedi. Hanımefendi, ben telefon kabımı yeni değiştirdim ve gördüğüm kadarıyla da sizin kabınız kameranıza tam oturmuyor. Elimde fazla bir kap olduğu için bunu size vermek istedim. Kullanırsınız dedi. Ya o kadar şaşırdım ki. Hani elinde fazla bir telefon kabı olabilir ama hani bir kenara koyup saklayabilir, ailesinden birine verebilir. Hiç tanımadığı bir turiste niye veriyor? Biz Türk mantığı aklımızdan hemen şey geçer. Ama işte sen genç bir kadınsın, sana ya- yazılmıştır, yazmak için öyle yapıyordur falan. Halbuki sonradan konuştuk, öyle bir şey de yok yani. Adam ya da genç çocuk, garson neyse evli ve gerçekten karısına da değer veriyor, seviyor vesaire. Bu anlattıklarım başımıza gelenlerin yalnızca bir kısmı. Fas'ta daha bir sürü iyi niyetli insanla yollarımız kesişti ve gerçekten de gezi boyunca bize en çok dokunan noktalardan biri Faslı insanların ne kadar sıcak, yardımsever ve nazik insanlar olduğuydu. Faslı insanların nezaketinden bu kadar etkilenince birkaç insanla röportaj yapmaya karar verdim ve en son kaldığımız otelde birkaç otel görevlisine bu konuyla ilgili sorular sordum.
For, for the Marrakesh is, is, is too much people is kind. Yes.
Yes. Onlardan biri, e, otel müdürü hatta Don, Donya, şöyle söyledi.
My name is Dunya. I think because we're Muslims, our religion told us to, that we should help people and be so nice. So if you help someone, maybe one day someone gonna help you too, you know?
Yeah.
If you do bad things to someone, of course, it's your turn. If I help someone, I'm gonna say like, maybe one day I will need someone to help, then God gonna send me someone to help me too.
That's beautiful.
<laughs> Yeah, so this is why we are so kind and we're trying to help people as much as possible.
Fas'ta yaşadığım bu olayları sizinle paylaşmak istedim. Çünkü çoğu zaman insanların ne kadar güvenilmez ve bencil ol- olduğundan yakınılır. Etrafımızdaki pek çok kişi dönemin kötü olduğundan ve insanların bir garip olduğundan şikayet eder. Bugün sizi farklı bir pencereden bakmaya davet etmek istiyorum. Ben insanların kötü olduğuna inanmıyorum. Tanımadığım kişilere sıklıkla güvenirim ve sadece Fas'ta değil, Türkiye'de, Avrupa'da, dünyanın neresine gidersem gideyim insanlar bana hep yardım ediyor. Ben hep insanlara müteşekkir hissederek dönüyorum gittiğim yerlerden. Bir süredir bunu biraz düşünmeye başladım. Neden gittiğim hemen hemen her yerde insanlar bana bu kadar iyi davranıyor? Bana yardım ediyorlar. Ben insanlara nasıl güveniyorum? Cevabı keşfettiğimi düşünüyorum. Şöyle açıklamaya çalışayım. En çok kime yardım etmek gelir içinizden? Muhtemelen ailenize, arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza, yani bildiğiniz insanlara.
Yabancı insanlarla bir diyalogumuz ya da herhangi bir iletişimimiz, iletişimimiz olmadığında onları diğerleri kategorisinde görürüz. Ve doğal olarak diğerleri öncelik sırasında her zaman daha geride gelir. İnsan tanıdığı ve bildiği kişilere yardım etmek istiyor. Benim gözlemim, Türkiye'de ve yurt dışında nereye gidersem gideyim insanların bana iyi davranmasının sebebi onlarla samimi ve nazik bir şekilde iletişim kurmam. Ne demek istiyorum? Size bir örnekle açıklamaya çalışayım. Güzel insanlar, bu içerikleri beğeniyorsanız abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Böylelikle birlikte daha hızlı büyümüş oluruz. Devam ediyoruz. Bu anlatmayı en çok sevdiğim hikayelerden biri. Üniversitedeyken yaz okulu için Meksika'ya gitmiştim. Bir hafta sonu Frida'nın meşhur evini ziyarete gittim. Dönüşte eve dönmek için yoldan rastgele bir taksi çevirdim. Bindim öne, başladım şoförle sohbete. sekiz sene geçmesine rağmen ismini hala hatırlıyorum. Carlos. Carlos İngilizce bilmiyordu. Ben de yarım <laughs> yamalık İspanyolcamla ona sorular sormaya başladım. Bana kızlarından bahsetti. Ben ona Meksika'ya niye geldiğimi anlattım. Sonra Carlos birden bana şöyle dedi. Senden ekstra para istemiyorum ama yolumuzu biraz uzatırsak sana stadyumu da gösterebilirim. İster misin dedi. Tamam dedim ben de. Stadyuma geldik. Carlos durdu ve istersem stadyumun önünde fotoğrafımı çekebileceğini söyledi. Bir de fotoğrafım oldu. Yolculuk gayet güzeldi. Carlos ve ben böyle artık iki yabancı gibi değildik. on beş yirmi dakikadır hayatlarımız hakkında sohbet ediyorduk. Birbirimize samimiyet ve nezaketle davrandığımız için aramızda sıcak bir bağ oluştu. Carlos beni evime bıraktı ve gitti. Eve döndüğümde çantamı bir açtım ki telefonum yok. Taksiye binerken elimde olduğunu bildiğim için takside unuttuğumu hemen anladım. Evde benimle kalan insanlar dediler ki Özge, taksici o telefonu aldı, sen artık o telefonu unut, bir daha asla göremezsin. Onlara bir şey demedim ama içten içe Carlos'un öyle bir şey yapmayacağını biliyordum. Bu olduğunda bir cuma günüydü ve akşamına da arkadaşlarımla bir hafta sonu seyahatine çıkacaktık. Yani hafta sonu boyunca evde olmayacaktım. Telefonumu kaybetmenin üzüntüsüyle arkadaşlarımla gittik o hafta sonu seyahatine. Yani yabancı bir ülkede telefonsuz olmak gerçekten zordu. Neyse, pazar akşamı eve geri döndüm. Odamda bir şeylere bakarken birden kapı çaldı. Kim o? Deyince biri İngilizce şöyle dedi. Bu evde kalan Türk bir kız varmış, onu arıyoruz. Kapıyı açtığımda Carlos yanında yabancı bir adamla birlikte karşımdaydı. Olan şu, ben gittiğimden beri cuma, cumartesi ve pazar günleri Carlos üç kere telefonu geri vermek için evime gelmiş. İngilizce bilmediği için de İngilizce bilen bir yabancıdan ona eşlik etmesini rica etmiş. O kapıda Carlos'u gördüğümde içime dolan minnet ve teşekkür hissini yani size anlatamam. Dünyanın bir ucunda hiç bilmediğim bir ülkede hiç tanımadığım bir insanın bana böyle bir iyilik yapması ruhuma dokundu. Benim bu konuyla ilgili teorim şu. Eğer Carlos'un taksisinde arkaya otursaydım, Carlos'a bir kelime bile etmeden sadece adresi gösterseydim, Ve giderken yine telefonumu unutsaydım belki de evime kadar üç kere gelip telefonumu getirme zahmetine girmezdi. Çünkü ben Carlos için sadece taksisine binen başka bir beyaz turist olurdum. Ama onunla sohbet etmem, birlikte şakalaşmamız beni onun gözünde bir yabancının ötesine taşıdı. İsmimi biliyordu, Türk olduğumu biliyordu, İspanyolcamı geliştirmeye çalıştığımı biliyordu, ablam olduğunu biliyordu, fotoğrafımı bile çekmişti. Onun için ben bir yabancı değil, takside tanıştığı kızları yaşında meraklı bir Türk kızıydım. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Bence iyi insan ya da kötü insan diye bir şey yok. Her birimizin içinde iyi ve kötü tohumları var. Bazı olaylar ve insanlar içimizdeki iyiliği tetiklerken bazı insanlar ve olaylar içimizdeki kötülüğü tetikliyor. Yani şunu söylemek istiyorum. İnsanlara açık gönüllülükle, samimiyetle ve nezaketle yaklaştığınız zaman onların içindeki iyilik tohumlarını tetiklemiş oluyorsunuz. Bu o kadar güzel bir his ki, yani aslında insanlardan çok insanların içindeki iyilik tohumlarını tetikleme gücünüze güvendiğinizde dünyadaki tüm insanlar otomatik olarak daha güvenilir bir hale geliyor. Fazla saf ve naif olduğumu düşünenleriniz mutlaka olacaktır. Tabii ki zaman zaman nezaketime, samimiyetime rağmen kaba davranan insanlara denk geliyorum ya da art niyetli. Ama sizi temin ederim ki bu o kadar nadir oluyor ki içten bir gülümsemenin, insanları dinlemenin, onlara değer vererek davranmanın gücü çok büyük ve karşılığını hemen görüyorsunuz. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Dünyanın neresine gidersem gideyim, insanlarla iyi anlaşacağımı biliyorum. İnsanlara güvenebileceğimi biliyorum. Bana yardım edecek insanların olacağını biliyorum. Bu bana size tarif edemeyeceğim bir güven ve aidiyet duygusu veriyor. Aslında her bir insanın özünde iyi olduğuna inanmak ve insanlara o iyiliği ortaya çıkaracak şekilde davranmak hayata ve geleceğe dair umutlu kalabilmemi sağlıyor. Yani aslında buradaki püf nokta iletişim. Her gün bir sürü yabancı insanla yollarımız kesişiyor. Taksi şoförleri, dolmuş şoförleri, restoran çalışanları, market kasiyerleri, temizlikçiler, müşteriler, metrodaki insanlar. Genellikle tanımadığımız insanlarla aramıza bir duvar öreriz. Onlar bizim kabilemizden değildirler. Onlar diğerleridir. Ve bu yüzden de bir karış surat, iki su deyip geçeriz. Tanımadığım insanlara nasıl davrandığımı bir formüle oturtsaydım size şöyle anlatırdım. Bu tekniğin ismini iyilik tohumlarını tetikle koydum ve üç adımda şu şekilde uygulanıyor. Birinci adım kendime şunu hatırlatmak. Hepimizin içinde iyi ve kötü tohumları var. Kendime önemli olanın bir insanın iyi ya da kötü olması değil, benim ona nasıl davrandığım olduğunu hatırlatıyorum. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır misali ben iyilik tohumlarını tetiklediğim sürece en olumsuz ya da en kötü gibi görünen insanın bile kalbi yumuşayabilir.
İkinci adım, karşıma çıkan her insanı ayaklı bir hikaye olarak görmek. Herkesin ilham verecek bir hikayesi var. Herkes benden farklı düşüncelere ve yaşam tarzına sahip. İnsanları böyle görmek, karşımda kim olursa olsun ona dair merak duymamı sağlıyor. Daha çok soru sormak istiyorum, daha konuşkan oluyorum, iletişime geçmek daha çok içimden geliyor. Ve üçüncü adım, olabildiğince nazik ve samimi bir şekilde bu insanlarla konuşmak. Herkes değer görmeyi hak ediyor. Herkes insan gibi muamele görmek istiyor. Bunu yapmak o kadar da zor değil. Bazen gömleğin sana ne kadar yakışmış diyorum. Bazen nasılsın ya diyorum. Bazen yakasındaki ismine bakıp ismiyle hitap ediyorum. Bazen havadan sudan sohbet açıyorum. Bazen sadece gülümsüyorum. Burada en önemli nokta insanlara içtenlikle ve nezaketle yaklaşmak. İnsanlarla küçücük de olsa bir muhabbete girmek. Aramızda duran o buzdan duvarları eritiyor ve birbirimize o kadar da yabancı kalmıyoruz. Bu bölümü hazırlarken nezaket, yardımseverlik ve sosyal bağların insan mutluluğu üzerine olan etkisiyle ilgili çok fazla blog ve makale taradım. Size bununla ilgili yapılan bir deneyden bahsetmek istiyorum. Nicholas Epley ve Juliana Schroeder adlı psikologların yaptığı deney şu şekilde. Her gün metro ve otobüs kullanan insanları üç gruba ayırıyorlar. Birinci grup sadece sessiz bir şekilde oturuyor. İkinci grup normalde yolculukta ne yapıyorsa onu yapıyor ve üçüncü grupta yanına oturan tanımadığı insanlarla iletişime geçiyor. Deneyden önce bu insanlara bu deneyimin nasıl geçeceğini tahmin ettiklerini soruyorlar üç gruba da. Ve katılımcılar sessiz bir şekilde oturmanın onları en çok mutlu edeceğini ve yabancılarla konuşmanın da onları en mutsuz edeceğini öngörüyor. Deney sonucunda araştırmacılar görüyor ki yabancılarla iletişime geçen grup en iyi, en mutlu hisseden grup oluyor ve sessizce yerinde oturan grup da en mutsuz grup oluyor. Bu bulgular ışığında araştırmacılar şunu savunuyorlar. Biz insanlar dünyada var olan en sosyal türlerden biriyiz. Dünya üzerindeki en dominant tür olmamızın sebebi diğer türlerin aksine birbirimizle efektif bir şekilde iletişim kurup işbirliği yapabilmemiz. Yani sosyal bağlar kurmak, iletişim kurmak, işbirliği yapmak, birbirimize yardım etmek aslında biz insanların sistem ayarlarında var. Ve genellikle tanımadığımız insanlarla kurduğumuz bağların mutluluğumuz, modumuz üzerindeki etkisini küçümsüyoruz. Aslında bizi mutlu ve iyi hissettiren şey aidiyet. Bir topluluğa ya da bir gruba ait olma hissi. Birbirimizi diğerleri olarak gördükçe ve aramıza buzdan duvarlar ördükçe aidiyet hissini elimizin tersiyle ittirmiş oluyoruz. Ama etrafımızdaki insanlarla iletişim kurdukça güven ve aidiyet hissini pekiştirmiş oluyoruz ve bu da bizi iyi hissettiriyor.
Pek çoğumuzun yalnız hissettiği bu dönemde karşımıza çıkan insanlarla yapacağımız küçücük diyaloglar bile daha ait ve bağlı hissetmemize yardımcı oluyor. Aslında insanlar sandığımız kadar kötü değil. Aslında insanlar sandığımız kadar içten pazarlıklı değil. Aslında insanlar sandığımız kadar kaba da değil. Sadece hepimiz bu yoğun hayatlarımızda bir yerlere yetişmeye, para kazanmaya ve hayatı yaşamaya çabalıyoruz. Bazen bu koşuşturma içinde suratsız ve kaba görünsek de aslında hepimiz değer görmek ve ait hissetmek istiyoruz. Evden çıktığımda köşe başındaki çiçekçi Songül ablaya laf atmak beni mutlu ediyor. iki üç sohbetten sonra bana çiçeğim demeye başladı. Her seferinde sokakta size çiçeğim diyen biri olduğunu düşünsenize. Anında modum yükseliyor. Demek istediğim, hayatlarımız surat asıp tüm insanlığı güvenilmez görmek için çok kısa. Tüm insanları kötü ve güvenilmez olarak görmeyi bıraktığımızda ve insanların içindeki iyilik tohumlarını tetikleme sorumluluğunu üzerimize aldığımızda insanlarla iletişimimiz yüzde yüz değişiyor. Diğerleri olarak gördüğümüz insanlar kabilemizin bir parçası haline geldikçe daha güvende ve daha ait hissediyoruz. Sizi şunu yapmaya davet ediyorum. Karşınıza çıkan ilk tanımadığınız insana iyilik tohumlarını tetikleme tekniğini uygulayın. Merak duyun, sorular sorun, kalpten ve nazikçe iletişim kurun bu kişiyle ve size olan dönüşünü gözlemleyin. Bu bölümü bitirirken sana sormak istediğim soru şu. Sen güzel insan, şu kısacık hayatta insanlığa bir şans verecek misin? Kaygıları, şüpheleri bir kenara bırakıp insanlara güvenmeyi deneyecek misin? Seni bu sorularla baş başa bırakıyorum. Hoşça kal.